Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Ay, gö- Gözüme patladı.
Mut- Mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok mersi, çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Gayet güzel bir şekilde.
Nasıl geçti düğününüz?
Ee, çok ani oldu. Düğün gibi değil aslında nikah.
Evet bir sürpriz oldu sanki.
Evet, nikah şeklinde gerçekleştirdik. Sizden uzak durup maskeyi çıkarabilir miyim?
Tabii tabii.
Çıkar.
Ha, tamam, şey olmasın size diye.
Hayalinizdeki düğün nasıldı? Nasıl oldu?
Evet, çok farklı <laughs> çok farklı gerçekleşti. Düğün gibi olmadı ama inşallah önümüzdeki sene düğün şeklinde e, bir organizasyon gerçekleştiririz.
Korona süreci neler yaptınız?
Korona süreci bizim biraz farklı geçti tabii. Bir de evde kapalı kalmak 3 ay boyunca ben gerçekten çok panik bir şekildeydim. Evden çıkmadım. Ama spor videolarımızla, işte yapabildiğimiz kadar evde ne egzersizler yapabiliriz şeklinde takipçilerle paylaşmak istedim.
Balayı planınız var mı?
Aslında vardı. Bizim 1 Temmuz'da gidişimiz vardı ama her şey tabii ki iptal oldu. Biz bu bütün planlamaları geçtiğimiz kış yapmıştık. Ama her şey çok alt üst olduğu için ona gidemiyoruz. Ama farklı bir şekilde belki tekrar yine Bodrum'a e, bir, bir hafta kadar gidebiliriz. Bakalım.
Düğün fotoğraflarınız Bodrum'da mı yansıdı efendim? Nasıl oldu?
Evet şimdi genelde şöyle bir şey çıktı.
Anlamadık onu.
Aynen herkes nikahı aslında Bodrum'da kıydığımızı düşündü ama nikah aslında İstanbul'da oldu. Bizim fotoğraf çekimimiz Bodrum'daydı. O da çok Aynen tatil üstüne çok arada çok spontane bir şekilde gerçekleştirdik aslında.
Bir ufak tatil.
Çünkü gelinlik, smokin her şey hazırdı. Onları alıp gidelim orada bir çekim yapalım dedik tatilin içinde. Sonra şansa işte bugüne kısmetmiş, bugün paylaştık.
Nikah burada mı oldu?
Nikah burada oldu evet İstanbul'da. Aynen.
Tamam tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Fotoğraf alalım şöyle.
Yürürken olursa daha iyi olur. Evet alayım böyle.